Merhaba değerli takipçilerimiz, Asil Enerji'den Furkan ben. Yine bir bağ evi elektrik ve sulama projesiyle karşınızdayız. Sehpamızı havuzun üzerine yerleştirerek burada kaynattık. 604 adet TOPCon half tüp monokristal panellerimizin montajını yaptık. İnverter ve jel aküleri çelik dolap içerisine yerleştirdik. 2 HP pompamız 80 metre uzaklıkta bulunan kuyuya atıldı. Müşterimiz evde aydınlatma, buzdolabı, çamaşır makinesi, tost makinesi, matkap, taşlama, çim biçme makinesi gibi cihaz ve aletlerini çalıştırabilecek. Pompa ile kuyudan su çekip 80 metre ileride bulunan evindeki su deposunu ve havuzunu dolduracak. Ayrıca bahçesini sulayacak. Hocamıza hayırlı olsun, güle güle kullansın. Sizler de bu gibi bağ evi ve sulama projeleriniz için bizimle irtibata geçebilirsiniz. Asil Enerji, Furkan Asil, 0553 0101 275, Yenikent Sincan Ankara.